Selam Errahmanurrahim. Evet, İbnül Arabi'nin sırlı ayetlerin tevhili, müteşabih ayetlerin tevhili hakkındaki bölümlerde Enfal suresi 29. ayetin teki Furkan kelimesinin sırrını anlatmış. Enfal suresi 29. ayeti okuyorum size. Ey iman edenler! Eğer Allah için takvalı olursanız o size bir Furkan verir. Kötülüklerinizi örter, kafirlik eder ve sizi bağışlar. Allah büyük fazıl sahibidir. Vallahu zul fadlil azim ismi de geçiyor burada. Şimdi Hazret buradaki Furkan'ı şöyle anlatmış. Rabbinin kapısında yoksul gibi oturduğunda Allah kendisini bilmeyi, ilahi sırları ve Rabbani ilimleri o kuluna ihsan eder. Allah söz konusu ilimlerde kulu Hızır'ı da böyle şekilde övmüştür. Ve katımızdan rahmet verdiğimiz ve ilim öğrettiğimiz kullarımızdan birisi diye övmüştür diye Hazret anlatmış. Şimdi bir saniye devam ediyorum. Başka bir ayette ise şöyle buyurmuştur. Allah'tan korkunuz. Allah size öğretir. Bu Bakara 282. ayet. Başka bir ayette de yine Enfal suresi 29'u söyleyecek şimdi. Allah'tan korkarsanız sizin için bir Furkan yaratır. Sizin için bir nur yaratır. Onunla görürsünüz. Cüneyd-i Bağdadi'ye sormuşlar diye yazmış Hazret. Ulaştıklarına neyle ulaştın? Cevap vermiş. Bu derecenin 30 küsür sene bu derecede, yani bu halin içerisinde 30 küsür sene kalmakla. Ebu Yezid Bami'ye sormuşlar. O da şöyle demiş. Siz ilminizi ölümlülerden, insanlardan öğreniyorsunuz. Biz ise ölümsüz, hay olandan, diri olandan öğreniyoruz. Eğitimimizi ondan almaktayız. Nedeni yüce ve ilahları büyük Allah'a baş başa kalan himmet sahibi. Evet, baş başa kaldığında himmet sahibi Rabbi ile Allah ona öğrettiğini zaten Bakara 282'de de açık açık söylemiş. Neyle öğretiyor? Furkan veriyor. Evet, Furkan veriyor. Allah Furkan indiriyor. Kime? Mümin kullarına. Kendi söylemiş. Çok ilginç değil mi sırlar? Furkan'ın sırrı da buymuş. Allah'a emanet olun. Ha, bu arada birinci cilt 3. bölümde.